Arkadaşlar merhaba. Bugün kilometre canavarlarında 2004 model Ford Focus Sedan'la birlikteyiz. Yanımda da Eyüp var, aracın sahibi.
Merhaba abi.
Eyüp, ne haber, nasılsın?
İyidir abi, sağ ol. Sen nasılsın?
Çok teşekkür ederim. Bu arada hemen ben kilometreyi okuyayım. 829.521 gösteriyor arkadaşlar. Yani çok ciddi bir kilometre yapmış. Ve bu araçlardaki bu kilometrenin önemi de şu. Çünkü insanlar ikinci elde bu tip araçlara çok rağbet gösteriyorlar. O yüzden de merak ediyorlar. Neresinde ne olmuş, dayanıklı mı değil mi, kaç kilometre daha gider. O yüzden referans niteliğinde olduğunu düşünüyorum kilometre canavarı serimizin. Evet Eyüp, şu arabanın bir hikayesini bir anlat bakalım. 830 binlik Ford Focus'un bir öğrenelim şöyle.
Şöyle söyleyeyim abi ben sana ilk öncelikle. Araba 600-650 bine kadar takside kullanıldı.
Hı hı.
Daha sonrası çıkıyor taksiden.
Kimdeydi peki taksi? Tanıyor musunuz?
Tabii babamın arkadaşındaydı.
Ha, babanla. Ha tamam, süper.
Babamın arkadaşındaydı. Sonra arabanın orijinal olduğu için zaten herkes ne kadar düzgün kullanıldığı için herkes almak istiyor arabayı. Durakta 2-3 kişi arkadaşları da almak istedi. Daha sonra işte bir arkadaşı aldı satın. Sonra bayana sattılar arabayı. Bayan
Hı, kaç binde bayan oldu araba?
onu tam net bilmiyorum ama bayan biraz bayağı kullanmış. Bir seneye yakın kullanmış.
Hı. Hı.
Daha sonra kadın kullanamadığından dolayı geri arabayı satmak istemiş. Duraktan başka bir arkadaşı aldı babamın.
Hı.
Ondan sonra aldıktan sonra da işte arkadaşı bayağı bir bindi. Babam dedi ki ya satıyorsan ben alayım arabayı.
Hı. Zaten bildiği araba.
Bildiği araba. O da zaten bizde araba da yok. Araba sattık biz de. Dedi ki alalım gel git en azından.
Hı hı.
Daha sonra yaza alırsın yeni bir araba dedi bana. Sonra biz de bunu aldık işte. 773 binde biz satın aldık arabayı.
Tekrar satın aldınız.
Aynen.
Süper.
Sonra 703 binden ondan sonra 773 binden 800 5500'e kadar biz bindik bu arabaya. Motor arızası tek motor.
Evet. 805 bine kadar.
805 bine kadar bindik.
Tamam.
Sonra araba su kaynatmaya başladı termostattan.
Hı.
Sonra biz de baktık hava var diyorlar. Havayı aldırıyoruz. Tekrar çözülmüyor. Sürekli su kaynatıyor araba. Sonra bir ustaya gittim, üst kapak dedi. Ben o üst kapak dedikten sonra komple motor yaptırdım.
Hı. Uğraşmak istemedin üst kapakla.
Uğraşmak istemedim hiç. Aynen.
Zaten bir şekilde bir yerlerde.
Zaten bir şekilde bir yerlerde masraf açacaktı zaten motor.
Doğru.
Çünkü hiç yapılmamış bu yaşına kadar. Tek motor gitmiş zaten LPG'li. Daha sonra aracı işte böyle yaptırdıktan sonra bir hesaplama yaptım ben. Tam bir sene oldu arabayı alalı. Bir senede 65 bin yapmışım.
Bir senede 65 bin yaptın.
Aynen.
Şimdi hemen taze taze sorayım o zaman sana. LPG'li araç zaten ve de hep LPG'li kullanılmış değil mi?
LPG'li. Evet. Hep LPG'li kullanılmış.
Bu önemli. Peki mesela sen LPG'de ne kadar yakıt tüketiyorsun bu arabayla? Benzinde ne kadar yakıt tüketiyorsun? Bu yaşta bir araba için bir öğrenelim.
Şimdi ben LPG'de şöyle ki tam 300 kilometre 350 kilometre gidiyorum. 110 TL'ye toplam fulleniyor.
110 liraya fulleniyor. Yani 35 kuruş civarında falan yakıyorsun.
Aynen.
Benzin olarak litre hiç denedin mi, ne kadar tüketiyor?
Benzinde güzel yakıyor.
Mesela
Mesela 50 milyona gidiyorum geliyorum. Sabah geldiğimde tekrar almak zorunda kalıyorum.
büyük ihtimal o da 8-9'dan aşağı değildir.
Değil.
Sen de böyle gaza geliyorsun herhalde. <laughs>
Ben biraz zaten yokluyorum arabayı ya. Basıyorum ne yapıyor. Ya geçen havaalanına gittim mesela LPG ile beraber.
Doğru.
Denedim biraz arabayı. Bakayım dedim. Gece saat 12 falandı. Ne kadar gidiyor? Çünkü motor yaptırdım ya, merak ediyorum sürekli.
Doğru.
Bir bastım 180 falan rahat gördüm. Bana mısın demiyor, git diyor hala araba. Sonra tabii ki ben çektim ayağımı.
O da güzel bir şey ve bu kilometrede yani motor yapılmış sonuç olarak hiç sanmıyorum ki zaten motoru yaptırdın 807 bin demiştin, 805 bin demiştin galiba. O kilometrede de bundan farklı değildi büyük ihtimalle zaten.
Değildi.
Yani milyonu rahat geçerdim diyorsun.
Geçerdim, geçerdim.
Bu arada bir de bir Focus daha varmış galiba babada, değil mi?
Milyonu geçerdim. Aynen.
Ondan da bahset.
Baba da var. Baba 980 bine kadar bindi. Tek motor. Sonra arabayla işte Cinnet Bayırı'nın mı ne çıkıyordu babam gece. Ondan sonra araba bir anda triger kayışını kopartıyor.
O da kayış koparmaktan yani.
Kayış koparmaktan o da tamamen. Yoksa araba normalde gidiyordu, aktifti.
O da gidecek yani.
Tabii güzel gidiyordu yani arabası.
Yani
Sonra şu an 999'da takılı kaldı.
ha öyle mi?
Tabii. Kilometre takılı kaldı.
999.999'da kaçtır mesela sence o zaman şimdi o araba?
<laughs> Şu an o araba rahat 1 milyon 30 vardır ya.
Yani yeni o zaman yani o.
Yeni yeni. 1 milyon 30 da geçmiş olabilir yani.
Yeni.
Araba sürekli aktif.
Peki şöyle bir şey söyleyeyim. Mesela 1 milyon kilometreye kadar bu araba için de geçerli o.
Evet.
Zaten takip etmişsiniz. O araba için de geçerli. Ve de LPG'li her ikisi de.
Evet.
Neler yaşadı bu arabalar? Mesela motorunu tamam sen bahsettin. Biri triger koparmış, biri soğutma sıvısından kaynaklanmış.
Hı hı.
Mesela işte üst kapak, sübaplar vesaire başka neler yapıldı? Onunla ilgili bilgin var mı?
Ben şimdi adam motoru açtığında arabanın gömlekleri çok iyi durumda dedi. Hiç zede almamış dedi.
Ve de hiç yapılmamıştı önceden.
Hiç yapılmamıştı araba.
Bu araba için değil mi bu?
Evet, usta bile bana dedi ki ya sen ciddi yani nasıl yani dedi ya. Nasıl olabilir dedi.
O derece <laughs> nasıl olur bu iş?
İyi yani diyor arabanın durumu. Babamın arkadaşıydı zaten. Baktı arabaya, dedi ki ya üst kapak yapılsın dedi, alt taraf dursun dedi. Alt motor gerçekten sağlam. Ben dedim ki ya zaten üstü yapılıyor. Yarın bir gün oradan da sıkıntı çıkacak.
Doğru. Bir daha indirmeyelim, uğraşmayalım.
İlla ki. Sen komple yap. Adam A'dan Z'ye her şeyin aklına gelebilecek motorla ilgili her şeyi değiştirdi.
Neye mal oldu peki böyle bir rektifiye? Rektifiye yaptırdın yani değil mi?
Bana yaptırdım. Bana 6000'e mal oldu.
6.000 liraya sıfır motor yaptırdın yani.
Sıfır motor yaptı. Ben de zaten o rektifiye girdikten sonra ön takımı komple indirdim. Arka takımı komple indirdim. Bunlarda zaten arkada da takım var.
Hı hı.
Arka takım, ön takım komple yaptırdım. Motoru da yaptırdım.
Meşhurdur süspansiyonları zaten bu kasanın özellikle.
Aynen. Ya virajda çok güzel.
Evet. C segmentine referans olmuş bir modeldir. Hala da öyledir Focus'lar.
Hem bence Focus'un en dayanıklı arabası diyebilirim ben ya buna.
Evet. Tip de böyle bir değişik, güzel, hoş.
Değişik, güzel, aynen.
İç genişliği de güzel.
<laughs> Ya ben göğüs kısmı arabanın çok iyi bir kere, ferah.
Böyle rahat bir araba. Evet, çok ferah. Çok ferah.
Sıkıştırmıyor böyle.
Arkada şey yani bayağı bir yatırdık.
Şimdi günümüzdeki yeni Focus'larda biraz sıkışık böyle.
Mesela bundan sonraki çok güzel. Bizim de vardı ondan.
Evet.
Kullandık bir yaklaşık 140 bin kilometre. O araba da güzel bir arabaydı.
Düz mü abi?
Daha sonra o araba mesela yeni kasası bundan şu an mevcuttan bir sonraki önceki kasada Arka diz mesafesi bozuldu.
Evet.
Yani mesela bunda bir sonrakinde özellikle çok güzeldi. Böyle bir şey oldu. Niye bilmiyorum. Ama bu araba gerçekten çok güzel. Mesela bunların bir ara hayalini kurmuştum Corsa GSI'm varken. 2.0 motorları vardı. Hatırlarsan tek kapı.
Evet var.
Çok hoşuma giderdi. Böyle ya alsam mı almasam derken.
Ya benim hala hoşuma gidiyor da düzgün yok ya çok o kadar pek fazla.
Evet hala güzel. Tek tük de çıkıyor.
Herkes parçalamış yani arabayı.
Evet yok. Çok çok.
Çok yormuşlar.
Aynen. Peki şimdi dedin ki ya babam 1 milyon kilometrenin üstündedir kullanıyor.
Evet.
Nasıl kullanarak o kilometreye getirdi? Yani böyle tabii hor kullanmakla güzel kullanmak arasında çok büyük bir fark var.
Arkadaşıyla beraber kullanıyorlar arabayı.
Hı hı. İki şoför kullanıyorlar.
İki şoför kullanıyorlar. Babam gececi, arkadaşı gündüzcü. Ondan sonra yani arabayı tamamen bakımıyla ya alakalı bu.
Doğru.
Bir de arabayı hiç yormadılar yani o kadar hırpalanmamış yani. Düzgün, aşırı yüksek devir yok aynen.
Aşırı yüksek devir yok. Yani şöyle daha devam edeceğiz muhabbetimiz ama kısadan ise şöyle bir özet yapayım. Bir araba gerçekten günümüzde özellikle bu 90'ların arabaları 1 milyon kilometreleri görebilecek kapasitede araçlar. Ama iyi kullanırlarsa. Çünkü mesela günümüzdeki araçlarda turbo vesaire bu kilometrelere kadar dayanamayabiliyor. Ki onda bile Ford Tourneo Connect vardı bizim kilometre canavarlarında.
Zaten ben de onu diyecektim. Kornetlerde zaten bir sıkıntı yapıyor.
Aynen. Daha turbo değiştirmemişler.
Aynen.
Peki mesela şöyle bir şey sorayım sana. Tamam, hep motora yoğunlaşıyoruz bu kilometre konusunda.
Evet.
Ama şunu belirteyim arkadaşlar. Mesela bazı araçlar oluyor. İşte şu kadar da motor yapılmış. İşte arkadaşlar diyorlar ki takipçiler. Ya işte motor yapmamış, işte motoru sıfırlamışlar. Ben ne yapayım o kilometreyi? Arkadaşlar sadece motor yapmıyor bu kilometreyi. O dönüyor eyvallah, arabayı taşıyor. Ama bunun süspansiyonu, şasisi, icabında aracın kokpiti, bunların hepsi size aslında bu kilometre boyunca bir geri bildirim veriyor.
Tabii.
Ve kilometre dayanıklılığını o sayede görebiliyorsunuz. O yüzden aracın bence esas olarak bütününe bakmak lazım. Motor eyvallah, yenilenmediyse, sıfırlanmadıysa tamam ama böyle bütüne bakmak daha güzel. Çünkü bu sefer motor gider, arabanın başka yerlerinden bir sıkıntı olur. Sırf onun için bile satma nedeni olabilir bir insan için.
Şöyle ki mekanik aksamlarda bu araçlarda yorgunluk oluyor.
Evet.
Mesela. Ya amortisöründen başlıyor bir ses, ya içeride bir trim sesi oluyor. O seni rahatsız ediyor. Sürekli çat çat çıt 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 böyle çukurdan geçtiğin zaman, bir yere gittiğin zaman böyle en ufak sesler seni rahatsız etmeye başlıyor. Ondan tiksinip satıyorsun bazen.
Doğru. Mesela sen bozuk yerlerde gidiyorsun.
Evet.
Ben öyle gereksiz bir tıkırtı şey yapamıyorum. Normal öyle bir yerden geçtiğin zamanki tıkırtı var mesela.
Aynen. Aynen normal kendi halindeki. Ben zaten ciddi rakamlarda para harcadım yani arabaya.
Toplam ne kadar harcadım mesela diyelim. Bu da referans olur birçok insana.
Ya şöyle ki ben bunu aldım. Kafam rahat etsin diye hepsini orijinal taktım.
Hı hı.
Hiç yan sanayi kullanmadım.
Ford parçası kullandın.
Hep Ford parçası kullandım. Bana bu 13 Bin lira 13,5'a falan mal oldu diyebilirim.
13,5'a sen anladım.
Belki geçmiştir de yani. Tam kaba taslak hesabım bu benim.
Şanzıman konusunda herhangi bir revizyon geçirdi mi?
Şanzımanda hiç revizyon kesinlikle olmadı.
Nasıl oldu?
Hiçbir şekilde yaptırmadım.
Diğer 1 milyonlukta nasıl oldu?
1 milyonlukta da aynı şekilde yapılmadı.
İşte mesela bak daha demin söyledim ya, işte illaki olaya motora olarak bakmayın diye.
Evet.
İşte motor mesela 1 milyonda yaklaşık olarak revizyon görmüş diyelim sizin diğer arabada.
Evet.
Ama mesela şanzıman değişmemiş. O da aynen bir motor gibi hareketli bir mekanik parça sonuç olarak işte mesela önemli bir nokta.
Ya
Şanzımanı kaya gibi arkadaşlar, yani onlara dikkat.
hiç ben yaptırmadım.
Güzel.
Ben
Süspansiyon sistemini falan da herhalde değişti.
evet.
Önceden değişmiş miydi peki?
Yok, süspansiyon sistemi hiç değişmemişti.
Hiç değişmedi.
Arka tarafınki hiç değişmedi. Ön amortisörlerde biraz ses vardı. Ben de ses olduğu için iki tarafı tamir ettirdim. Arkayı hiç yaptırmadım. Arka orijinal hala duruyor.
Süper. Bak o işte önemli bir nokta.
Hiçbir şey yaptırmadım.
Koltuk kılıfları falan zaten orijinal.
Hiçbir şey yaptırmadım. Orijinal.
Hepsi gayet de güzel duruyor.
Döşemesindeki süngeri her şey orijinal arabanın.
Şöyle bakıyorum, yerinde böyle oturmamış kötü bir parça göremiyorum. Bir şu ayna sürekli sallanıyor, gözüme takılıyor.
Bir aynen o sallanıyor.
Niyeyse.
Onu biz <laughs> aldığımızda öyleydi. Yapacaktım, geri bıraktım ya. Bir zararı yok diye.
Anladım. O çok önemli bir şey değil zaten.
Çok önemli değil. Tırnağı kırılmış arkadan ya.
Ha, ondan dolayı evet. Şurada sen bir büyük ekran almışsın. Double DIN diyorlardı bunlara galiba.
Ben kendim yaptım. Aynen. Evet.
Şu, kendin yaptın. Bu arada kendin yaptın, başka şeyler de vardı değil mi araçlarında?
Evet,
Senin şöyle bir geçmişinden de hafif bir bahsedelim istersen.
ben zaten elektrik elektronik okudum kendim lisede.
Süper.
Aracımla ilgili kendim elektrik aksamlarında olsun, böyle en ufak bir şeyler olsun kendim yapabiliyorum. İçinden çıkıyorum yani işin.
Harika.
Bunları yenilemiştim arabamızı. Körükleri yenilemiştim.
Anladım. Şöyle bakalım hatta. Onlara da daha demin kokpitten bahsederken çok şey yapmadık.
Hı hı. Hı hı.
Körükler böyle yenilenmiş.
Bir güzel direksiyon aldım arabaya öncelikle simit.
Evet. Kalın olmuş böyle.
Evet. Kendim kapladım orijinal.
Kaplamışsın onu. Ha.
Ondan sonra burasını arabanın değiştireceğim. Sipariş verdim.
Hı hı, göbeğini.
Bunlar da en kronik güneşliklerdir.
Hı hı.
Bulunmuyor Türkiye'de maalesef, yok.
Şunlar.
Evet.
Zaten çıkıyordu şöyle.
Evet. Bulunmaya kalksa da zaten çıkmacılarda bulduğunuz zaman tanesini 200 TL istiyorlar.
Gevşemiş gibi. Ha. Ona rağmen bulunmuyor. Çıkmacıda dahi bulamıyorsun.
Tabii. Çıkmacı da dahil, o da zaten çok fazla para istiyor. Bir arabanın ön takım paralarını istiyor.
Mesela güzel bir konuya denk geldik. Mesela dedik ki bu zor bulunuyor. Başka hangi parçası zor bulunuyor?
Birincisi bu ya.
Bir, güneşlikler.
Bir bu. Airbag sanmıyorum. Geçenlerde bize ihtiyaç oldu çünkü bir araba için. Onu bulduk çabucak. Yani genel anlamda bütün her şey Türkiye'de var. Ama bir en sıkıntılı diyebileceğim güneşlik ya.
Güneş. Neyse yani o en azından aracın yürüyüşünü etkilemeyen bir şey olduğu için avantaj.
Aynen. Etkilemeyen bir şey yok. Arabanın zaten bütün mekanik aksamlarını burada çoğunu bulabilirsiniz.
Doğru.
Zaten gündemdeki arabalarda.
Kesinlikle. Mesela frenleri, balataları ne kadar da bir değiştiriyordu baban, hatırlıyor musun? Ya da sen mesela ne kadar da bir değiştirdin?
Balatayı ben yeni değiştirdim.
Hı hı.
1,5 ay oluyor değiştireli.
Hı hı.
En son ta aldığımda değiştirdim. Bir senedir değiştirmiyordum ben.
Hı hı. Bir senedir değiştirmiyor. Yani 65 bin kilometre gittin yani aşağı yukarı.
Gittim yani.
Evet.
65 kilometre gittim.
Zaten genelde 60 bin kilometredir balataların binek araçlarda.
Aynen.
Mesela benim Amarok'ta 30 binde gidiyor.
Aynen.
Öyle bir durum var.
Zaten Arkalarda o zaman da değiştirdim. Arkaları daha değiştirmedim hiç. Gittim açtırdım baktırdım. Çok iyi dedi. En son işte balatara değiştirirken diksleri değiştirdim. Arabamın.
Diskler değişti. Çok iyi.
Diksler değişti. Sonra arka kampananın teki değişecek dedi. Ben ikisini de değiştirdim.
İkisine işte aynen o titizlik aynen devam etmiş.
İkisini yani birini değiştirip birini değiştirmek kesinlikle yapmıyorum. Hepsini aynı anda.
Süper. Süper. Şurada bir bassana rampaya. Şöyle bir aracın tepkisine bakalım bir. Bir görelim bakalım bir söylesene şeyini. LPG'de değil mi?
LPG'de.
Ben yorulmadım yani. <laughs> Hissettiriyor en azından.
Diyor.
Yani normal bir kullanıcı için fazlasıyla yeterli.
Ya
Zaten güzel bir motordur.
arabanın gidişi güzel. Sıkıntı yok.
1.6 litre bu arada.
1.6 litre aynen.
Atmosferik enjeksiyonlu bir benzin motor.
Atmosferik.
Zetec olarak da geçer.
Evet.
Onun çeşitli sistemleri var. Onu da belirteyim. Mesela bak burada bizim kasisimiz var. Kasis testine sokayım sana hemen. Oradan da bir U çek, tekrar girelim. Hop.
Biraz sert girelim hatta.
Sert gir hatta. Zaten bu Ford'ların bu yumuşaklığı hoşuma gidiyor.
Evet, bir de zaten bunların bazıları çok yol sesi alır. Yani tekerler içeri kabine bayağı ses verir arabanın.
Hop hop tıkır tıkır. Hiçbir sorun yok.
Hiç sıkıntı yok.
Gerçekten çok güzel geçiyor. Şuradan normalde kütür kütür ses yapması lazım.
Ya yok.
Öyle bir şey de yok.
Zaten bu lastiklerle de alakalı. Ya bazen ebatı büyütüyorlar. Yanağını lastiğin inceltiyorlar. O da zaten konforu sıfıra indiriyor.
Evet. Peki mesela akaryakıt konusunda belli bir yere böyle takılıyor musun yoksa bulduğun yerde ama böyle bilinen yerlerden mi alıyorsun?
Bilinen yerlerden alıyorum.
Öyle bir belli bir marka takıntın yok yani.
Yok, belli bir marka takıntım yok. Bu zaten taksicilerin aldığı yerler meşhurdur.
Ya, aynen öyle.
Oralardan almaya başladım. Gerçekten uzun gidiyor.
Evet.
O zaman.
Bakımını sen bu aracın kaç bin kilometrede bir yapıyorsun?
10 binde bir yapıyorum ben.
Bunların 10 binde bir, o S90'ların araçların genelde öyle.
Aynen. Zaten 10 bini pek fazla babam beklemiyor benim. Normalde 8 bin deyince yaptırıyor.
O bir de tabii çok şehir içi kullanılıyor.
Aynen.
Şehir dışına gitmesi taksinin çok azdır çünkü.
Aynen. Aynen.
Onu da dikkate alarak. Bunlar önemli arkadaşlar. Mesela siz aracınızın yağını böyle özellikle yoğun bir şehir içi kullanımından sonra öyle daha erken değiştirirseniz motorun ömrünü doğrudan etkiliyorsunuz. Yani o 1000 kilometrenin 2000 kilometrenin icabının hesabını çok yapmamak lazım.
Fark ediyor.
O yüzden önceden yapıp böyle eğer aracınızı uzun süre kullanacaksanız, satacağınız kişiye de böyle güzel bir araç bırakmak istiyorsanız bunlar önemli noktalar.
Güzel bir aynen. <laughs> Ya şöyle söyleyeyim. Arabayı aslında isteyen bir arkadaşımız var. Geldi, arabayı gördü. Ustasına götürmüş. Usta demiş ki bu rakamlara bu araba bedava ve gözün kapalı al. Yani kondisyon olarak çok üstünde.
Aynen.
Taksiden çıkma olmasına rağmen çok iyi demiş. Yani araba bayağı iyi.
Görmüş, söylemiş.
Görmüş, direkt söylemiş.
İcabında 200 bin kilometrede bir araba olur. Böyle turşusu çıkmıştır.
Aynen.
Motoru bilmem nesi rezil rüsvadır. İşte bu iş kullanıma çok doğrudan bakıyor. O yüzden Kullanıcı bulmak lazım. Yani ev alma komşu al misali.
Yani misali.
Yani aracın <laughs> sürücüsüne çok fazla dikkat edin arkadaşlar. Bu kilometreden önce dikkat edilmesi gereken bir şey. Zaten kilometre canavarlarında bunu hedefliyorum diyebilirim. Yani insanlara bu işi göstermek istiyorum gerçekten de.
Yani benim babam mesela geçenlerde bilyasının tekinden ses geldi. Değiştireyim dedi usta, sağ ön tekerdi. O dedi ki bir tanesini değiştirme, dördünü birden değiştir.
Bak güzel bir şey.
Yani tek yapmıyor, hepsini bir anda.
Evet.
Yani çok kendi zaten çok takar böyle şeylere.
Araca masrafını yapıyor yani.
Yani masrafını yapar, hiç kaçınmaz.
Evet.
Bir de orijinalden başka takmıyor. Yan sanayi sevmiyor.
Doğru.
Onu takıyorum diyor. Ondan sonra çabuk bozuluyor diyor.
Doğru. Bir de şöyle bir şey var. Şimdi baba da taksici.
Aynen.
Şu olay önemli. Arabayı bir gün yatırsa belki de 8 tane rulman parasını ödeyecek bu sefer.
Evet.
Değil mi?
Evet.
Öyle şeyler var. Onu görmüş, tecrübeli.
Aynen.
Abimiz gerçekten bu işi biliyor belli ki. Kendisine de buradan <laughs> selam olsun arkadaşlar.
Ya gözü kapalı anlıyor. Bir yerden bir ses geliyor buradan diyor. Gidiyoruz usta anlayamıyor, anlıyor.
Doğru.
Güzel yani.
Evet. Aracın derli toplu da görünüyor bu arada. Şöyle baktığım zaman tamam tamponu çıkmış vesaire olmuş.
Hı hı.
Birkaç bir şey var kozmetik olarak. Genel olarak nasıl mesela kaportasına boya durumu, kaza durumu onlardan bilgin var mı?
Zaten araba şu anlık zaten orijinal rengi asıl gümüş gri.
Evet, içlerden görünüyor zaten.
Evet, şu an zaten komple belli zaten sarı. Komple boyalı.
Aynen sarı. Jantları siyah olmuş.
Aynen.
Sarı kullanıyorsun arabayı ama böyle siyah jant da sportif bir hava vermiş.
Aynen.
Aslında güzel uydurmuşsun o işi.
Aynen. Normalde jantları vardı. Ben eğik olduğundan dolayı sattım ya. Hiç şey yapmadım. Yaptırmak istemedim.
Evet.
Yaza zaten arabayı boyatıp komple bir jant lastik almak istiyorum.
Siyah boya ama bence yakışmış. Farklı bir hava vermiş.
Değil mi?
Taksi görünümünden çıkarmış.
Kendim boyadım zaten onları orada taktırdığımızdan.
O da güzel. O da güzel. Kaporta diyorduk. Kaportada
Kaportada şöyle ki değişiklikler yaptık. Arabanın zaten daha önce sadece bir kere kaputu değişmiş. Jeep'in arka tekerine çarpmışlar. Öyle söylendi. Ya Jeep'i arkadan mı çarpmış? Arka tekerine mi çarpmış?
hı,
Tam onu bilmiyorum net. Öyle bir muhabbeti vardı çünkü. Kaput değişmiş. Ben arabayı aldığımda işte daha önce bayanda demiştim ya araba.
hı,
Bayan arabayı bir başka bir araca vuruyor.
hı, hı,
Vurduktan sonra tampon değiştiriyorlar. Panjuru değiştiriyorlar.
hı,
Panelde ufak bir ben aldığımda çatlak vardı. Ben de gittim paneli yeniledim.
hı,
Tamponu çıkartıp bir tampon demirine bakmak istedim.
hı, hı.
Baktım o da eğik.
Oradan etki etmiş.
Oradan etki etmiş. Çünkü ben hemen bir tampon demiri, bir panel aldım. Panjur aldım. Sadece bunları yaptım. Kaputta herhangi bir işlem yapmadım. Şu an kaputun gittim baktım orijinal bir kaput daha aldım.
Hı, yedek tutuyorsun yani.
Yedek tutuyorum. Şimdi arabayı boyatacağım zaman orijinalini takmak istiyorum.
Doğru. Bulmuşken de buldun, koydun kenara.
Aynen. Koydum, onu takacağım. Sonra arabanın kaporta aksamında şöyle değişiklikler yaptım. Farları çok kararmıştı.
Hı.
Gittim far aldım arabaya. Sonra sıfır, sıfır, sıfır.
Sıfır far mı aldın? Çık, çık. Sıfır orijinal far aldın yani.
Orijinal almadım farları. Yan sanayi üstündeki şu anki farları.
Yan sanayi aldın.
Sisleri orijinal aldım.
Sisleri orijinal aldın.
Sis aldım. Ön tamponu değiştirecektim. Baktım sonra ufak bir çatlak vardı. Düzeltiriz dediler. Değiştirmedim.
Hı.
Arabanın arka taraf sağ tarafta bir çıkık var, tampon. Görmüşsünüzdür.
Evet gördüm. Sağda şurada.
Orada aynen ben onu garaja girerken aslında bir arabaya tıkladım geri geri gelirken.
Taktım yere. <laughs> Anladım.
Ondan dolayı oldu. Yoksa oradaki hiçbir parça yoktu. Bir de dükkanımın önünde dururken araba bir bayan jip park etti arka tarafa. Öğrenci belli. Çıkarken arabaya bildiğim vurdu çıktı ya. Görmedi yani. Sonra durdu, indi şöyle baktı arabaya. Böyle yaptı, aman dedi gitti.
Allah Allah, o da ilginç ya. İnsan bir çıkar da bir şey yapar değil mi?
Sonra ben onu bir hafta sonra tekrar aynı şekilde arabayı park ederken gördüm. Ya geçen dedim arabayı vurup gittiniz, gördünüz mü? Evet dedi ya, ama ne olacak dedi. Sadece şurası çatladı dedi.
Sen de ona bir vursaydın aynı şekilde.
Yok yok ben aynı şekilde dedim. Ya sahibini tanıyorum, ben ona söyleyecektim, geri vazgeçtim.
<laughs>
Lütfen söylemeyin dedi. Ya gerek yok, sahibi benim zaten dedim. Sonra bana dedi ki ya dedi o zaman dedi şu an çok utandım. Yaptırmak isterim dedi. Ya hiç gerek yok dedim ya, aman zaten ufak çatlak değil mi dedim.
Değil mi? Değil mi? Aynen.
O dedi ki ya çok şu an utandım dedi gerçekten. Ya önemli değil tamam dedim ya.
Evet, ünlü taksici var bir tane Yunanistan'da. Mercedes arabasını alıyor. 4 milyon kilometre miydi? 4,5 milyon kilometre adam arabayı tıkır tıkır hiçbir işlem yapmadan kullanmış. 240 dizel. Mercedes onu aldı, sıfır arabayı verdi.
Yani.
Onu da aldı, müzeye koydu.
Ben böyle bir muhabbeti şeyde duydum. Toyota Corolla'da duydum bir de.
İyi bakmış yani adam. Corolla'da da vardır. Şöyle anın var mı peki mesela? Bu kadar kilometre yapılmış. Baban kullanırken olur, işte öbür Focus'ta olur.
Hı hı.
Focus temalı bir anın var mı yani böyle genel?
Bu arabayı alırken biz aslında birbirimizle çok takıştık. 3 kişi. Kardeşim, babam, ben.
Daha ilk alırken.
İlk alırken.
Yani bu kilometrede değil de o şeyken.
Evet. Çünkü benim bundan önceki arabam çok güzeldi. Çok seviyordum. Ben sattım. Dedi ki ben aynı şekilde iyi bir araba alacağım dedim. Ondan sonra dedi babam dedi ki ya alma bunu alalım yine al sen dedi. Ben diyorum almayacağım, onlar diyor alacaksın.
Sen çok ön yargılıydın yani arabaya karşı.
Ben felaket ön yargılıydım ya.
<laughs>
Çünkü arabanın tipi beni tatmin etmiyordu.
Ha.
Farları falan böyle sağındaki solundaki sürtükler tampon siyah. Dedim böyle araba mı binilir dedim ya. Dedi ki ben yaptıracağım. Parçaları dökülmüş böyle sarı ama siyah siyah böyle benek benek olmuş yani araba.
Ha. Anladım. Alttan şey dökülmüş.
Sonra babam dedi ki ya ben alacağım, ben bineceğim buna dedi ya. Kendimin olacak, benim olacak dedi. Tamam dedim ya. En son bir akşam pazarlığı saat 1'de yaptık biliyor musunuz? Durakta.
Ha, o derece.
O derece.
Durakta pazarlık. <laughs>
Araba pazarlığını yaptık. Sabah gittik, satışını aldık. Aldığımız dakika sanayiye soktum ben. Ben binmem bu şekilde dedim.
Direkt. Ha, çok titizsin. Güzel bir şey.
Aynen.
Güzel.
Hepsini, yağ bakımını, her şeyini yaptık, bitirdik, çıkarttık arabayı. Ondan sonra araba bir hoşuma gitmeye başladı.
Alıştın. Güven sağladın arabaya.
Alıştım, güven sağladım. Ben şeyinden çok korkuyordum. Bu ses olaylarından, arabanın tıkırtı falan.
Tıkırtı falan böyle.
Çünkü beni yormasını istemiyordum. Ve de sağdan sonra bu ses gelince ben gerçekten tiksiniyorum.
Aynen. Bende de var aynı durum maalesef.
Sevmiyorum arabayı. Yani
Evet arkadaşlar, 2004 model kilometre canavarı Focus testimizi de tamamladık. Şimdi sıra sizin kilometre canavarı araçlarınızda. Zaten Eyüplerin duraktan da Eyüp'ün diğer başka araçları vesairelerinden de siz de yine kendisiyle birlikte olacağız. Ama sizin de böyle kilometre canavarı araçlarınız varsa merakla bekliyoruz. Bizimle Instagram hesabımızdan mutlaka temasa geçin arkadaşlar. Bakın gösteriyoruz. Sizin araçlarınızı Instagram'dan bekliyoruz. Umarız testimizde beğenmişsinizdir arkadaşlar. Bizi de izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Görüşmek üzere arkadaşlar.
Hoşça kalın.